Sansarı yakaladık arkadaşlar, suçluyu. Gopuhuçutmanın hortumunu yiyen kavatı bulduk. Minibüsün altında gördük. Kaçmazsa size videosunu çekeceğim. Ha bak diyeceğim. Vay ağzı keşli vay. Şuna bak bak bak. Ot diyor bak. Açıkmayalım. Sessiz olalım. Vay ağzı keşli vay. Gördünüz mü kuyruğunu? Bu kavat işte arabanın küçücük bu kafasının girdiği yere giriyor çıkıyor bu. Ağzı keşli. Bana 2400 euro masraf açtın. Geveleyecek hortum bulamadın, gittin benim yağ hortumunu geveledin. Şimdi de ot yiyor bak. Bu ağzı keşli kavat işte. Ye bam, afiyet olsun ye. Yavaş lan gebereceksin, yavaş ye. Arkandan atlı mı geliyor? Dişine boğazına duracak şimdi dur. Bak adam arıyor. Nereden geliyorsa ki. Pala bıyıklı. Vay ağzı keşli vay. İlk defa görüyorum bu kuştu. Bunlar görünmez pek. Biraz yakın çekeyim. Bana da benziyor ha, kahverengi gözlü. Ağzı keşli.
Hiçbir şey bırakmaz bu ha.
Vallahi abi hortum bunlar hep benzin hortumunu geveler aslında. Benimkini <coughs> yağı gevelemiş. Pahalı, en pahalı hortumu. Allah belanı versin diyeceğim de. Yazık yine acıkmış, yine acıdım ya.
Arabaları burada hep kararlı herhalde ha. Diyor bir tele görsün.
Gelir ya bunlar tel örgüden neye geçer küçücük yerden ya.
Vallahi.
Yumruk kadar delikten geçiyor ya. İnan arabanın içini göstereyim, kaputu bu nereden girdi buraya dersin.
Gördün gördün çekmişsin ya video.
Nasıl girdin oraya? Arabanın altından üstünden girecek yeri yok, her taraf kapalı. En sonunda seni de yakaladım. Arkadaşlar gördüğünüz suçluyu. Gopuhuçutmanın katili. Kanını akıtan kan davası açacağım buna şimdi. Ama yapamam, kıyamam ki. Bana 2500 oraya da mal olsa yine yapamam ben buna bir şey yani, vuramam. Hadi git lan desem olur da. Neyse bak yemek yiyor. Yemek yerken adamı bırakılır. Suçlu sövülmez. Çocuk gibi bunlar da. Yemeğini yesin ondan sonra ben bunun ağzına sıçarım şimdi. <laughs> Lan bunlar kaçardı aslında ya. Gündüz hele hiç çıkmaz bunlar ortaya. Lan bu yoksa sansar değil de bu porsuk öyle başka bir şey mi ki ya? Onun herhalde kuyruğu böyle balık kuyruğu gibi ne sanırdım ben ya. Çünkü arabanın camını sürtünerek çıkar yukarı, iner aşağıya. Bakarsın sabah kalkarsın arabanın üstünden gitmiş. Tırnak izleri, kuyruğunun izi. Ama bunun kuyruğu ince fare gibi. Bu büyük bir fare mi ne lan? Ümit olsaydı anam anam o ne lan diye. <laughs>
Zaten göstermiyor. 27 dakikalık yapmış var sadece.
Nasıl olur o ya?
Valla pauzaya bakıyorum 27 dakikalık dakika gösteriyor. Baksana.
İki, ben anlamam da ikiye koyduk onu, o iki de sürmez.
Gelirken lamba yanmadı değil mi şey ya?
Sarı lamba vardı da o senin lambanın biri yanmıyor diye yanıyordu.
O yanmıyordu. Şey, yani yok.
Ha başka taho göstermedi. Taho göstermedi.
Allah Allah.
Değilse gösterir yani saatin doldu diye. Sizde de gösterir mi? Bizimkiler de saatin doldu der, pauza yap der.
Ha, işte şey yani ha, aynen şöyle.
Ha öyle bir şey olmadı, yok. Seninki pauzadaydı. Yer değiştirdik ya, belki de ondan devam ediyordur yani yeniden.
27 dakika olmuş.
Şimdi buraya kadar geldik bir saat falan, daha fazla.
Evet. Ben orada bir zaten 2 saate yakın durdurdum orada.
Oo, o da şimdi yazıyor fazla, üstünde devam ediyordur.
Ama sadece 27 gösteriyor. 1 saat, 3 saat 27 durmuyor yani. Sadece 27.
Bilmiyorum vallahi. Ben şu sansarı çekeyim de. Ulan ağzı keşli. Gel bir de beni ısır. Ağzı keşli gitti bak. Su var orada, gömülecek oraya. Hadi gitti gari. Sansarı da gördünüz bana. Ağzı keşliyi. Bak bugün atom karıncayım. Atom karıncayı ısırmıyor da. Bu da Kutlu'nunki.